Selam gençler, hoş geldiniz. Bugün ben balkonda video çekiyorum. Block Blast oynayacağız gençler. Gördüğünüz gibi. Gençler, Block Blast. Ve bu arada Hayday'de 33 seviye olmama çok da bir şey kalmadı. Ne kadar kaldığını size söyleyeyim. Gençler, gördüğünüz gibi sadece 8000 puan kaldı 33 seviye olmama. Gençler.
Amazon mobil uygulamasında ilk alışverişe özel sepette tüm indirimleri ek 50
Gençler, gördüğünüz gibi şöyle reklamı geçelim. Şimdi böyle yapacağız. Sonra böyle. Böyle. Perfect diyor.
Excellent.
Oha gençler. Gördüğünüz gibi şöyle şu blokları yerine yerleştirelim.
Great.
Ve gençler, gördüğünüz gibi
Good.
bayağı bir blok yerleştirdik. Gençler, gördüğünüz gibi bayağı bir blok yerleştiriyoruz. Mükemmel ötesi ilerliyoruz. Gençler.
Good.
Ve gençler, kazandık.
Gençler, gördüğünüz gibi mükemmel ötesi ilerliyoruz. Gençler, gördüğünüz gibi
Great.
bir sürü elmas, yıldız ve öbür yıldızla toplayacağız. Bizim amacımız bu. Gençler, gördüğünüz gibi hepsini topluyoruz. Bir. Gençler, gördüğünüz gibi yıldızları, işte öbür yıldızları, elmasları, her şeyi topluyoruz. Gençler, gördüğünüz gibi.
Good. Good.
Ve gençler, gördüğünüz gibi tüm her şeyi topluyoruz.
Good.
Yıldızları falan topluyoruz hep. Gençler, gördüğünüz gibi her şeyi toplayacağız şu anda. Şöyle çok gençler, gördüğünüz gibi mükemmel ötesiydi. Ve gençler, tabii ki de reklamımız eksik olmasın, değil mi? Reklamımız da geldi. Şöyle şunu da kapatalım. Ve bir sonraki seviyeye geçelim.
Daha ilkinden patladı. Evet. Daha ilkinden patladı ve şansım kapandı. Şöyle bir sürü koyalım. Ve gençler, gördüğünüz gibi hepsini koyalım. Kazanmamıza bayağı az kaldı gençler. Hadi gençler, kazanalım.
Amazing.
Aa, ilk önce bunu koyacaktık. Unuttum. Şimdi dedim. Çünkü sadece bir tane kalmış sadece gençler.
Duolingo ile dil öğrenme yolculuğuna başla. Uzmanların tasarladığı Duolingo'nun yeni rotası, konuşma, dinleme, okuma ve yazma becerilerini geliştirip hayatındaki hedeflere ulaşmanı sağlar. Eğlenceli süren dersleri istediğin yerde ve zamanda yaparak her gün ilerleme kaydetmek artık çok kolay. Öğreneceğin dili seç, öğrenmeye hemen ücretsiz başla. Duolingo, dünyanın bir numaralı dil öğrenme uygulaması.
Gençler, gördüğünüz gibi
Beni yak, kendini yak.
reklamımız zaten bitti.
Her şeyi yak.
Beni yak, kendini yak, her şeyi yak. Bir kıvılcım yeter, ben hazırım bak.
Arkadaşlar, bu uygulamaya ben bayıldım. Star Maker'ı kesinlikle denemelisiniz. Şarkı seçmek çok kolay, kategoriler net, binlerce de seçenek var. Tek dokunuşla kayda giriyorsun.
Gençler, gördüğünüz gibi reklamımız da bitti. Artık devam edebiliriz. Şimdi ne koyacaktık? Galiba şunu. Ve yine kazandık gençler. Hadi son bir kez oynayalım.
Ve gençler, gördüğünüz gibi şöyle mükemmel ötesi, mük ötesi. Gençler, son kere oynayalım. Bu reklam bittikten sonra. Kapatalım şunu hemen. Serimi kaybettim, evet. Evet gençler. Doğru duydunuz. Maalesef serimi kaybettim. Ve gençler, gördüğünüz gibi şöyle şunları koyalım. Şimdi ben şöyle şunu koyalım bir. Gençler, beni iyi izleyin. Gençler, gördüğünüz gibi hepsini koyuyoruz buraya. Gençler, patlattık yine. Gençler, gördüğünüz gibi reklam izleyelim ya. Çok az fark kaldı gençler. Son diyorum, son diyorum, bir türlü bitiremiyorum ya gençler, değil mi? Zaten ben bu videoyu balkonda çekiyorum. Sesler geliyorsa
Beni yak, kendini yak, her şeyi yak.
Beni yak, kendini yak, her şeyi yak. Bir kıvılcım yeter, ben hazırım bak.
Arkadaşlar bu uygulamaya ben bayıldım. Star Maker'ı kesinlikle denemelisiniz. Şarkı seçmek çok kolay, kategoriler net, binlerce de seçenek var. Tek dokunuşla kayda giriyorsun, anında şarkıya başlıyorsun.
gençler, 10 saniye sonra reklam bitecek ve kazanacağız.
Ses efektleri de kesinlikle efsane. Tek tıkla sesin resmen yıldız gibi çıkıyor. Hiç zaman kaybetmeden bugün indirin ve karaoke yıldızı olun.
Gençler, gördüğünüz gibi. Son iki tane kaldı. Ve gençler, acaba şunu şöyle koyalım ve gençler, gördüğünüz gibi kazandık ve gençler artık gençler ve artık ne diyeceğim unuttum. Ve gençler artık bay bay. Bunu iki kere söylemeliyim. Ve gençler artık bay bay.